Merhaba sevgili öğrenciler. Milli Eğitim Bakanlığı bugün iki bin yirmi dört bursluluk sınavının yapılacağı tarihi açıkladı ve yirmi bir Nisan iki bin yirmi dört tarihinde bursluluk sınavı yapılacak arkadaşlar. Pandemi dönemi öncesine dönülmüş oldu arkadaşlar. Burada da bir değişikliğe gidildi ve arkadaşlar öncesinde pandemiden itibaren biliyorsunuz Eylül ayına alınmıştı bursluluk sınavları ve artık eski sisteme tekrar dönüldü ve Nisan ayında yapılacak. Ve peki arkadaşlar, biz şu ayrıntıları bilmiyoruz. Sınav yılın tamamından mı olacak? Birinci dönemden mi olacak? Yoksa yirmi bir Nisan tarihine kadarki müfredat mı geçerli olacak? Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı bir açıklama yapmadı. MEB'in sitesinde yapılan açıklamada sadece sınavın tarihi ifade ediliyor. Bir de arkadaşlar detayların başvuru ve uygulama kılavuzunda yer alacağı ifade ediliyor. Benim bu noktadaki kanaatim öncekinde olduğu gibi, pandemi öncesinde olduğu gibi arkadaşlar, müfredatın yirmi bir Nisan tarihine kadarki müfredattan yapılacağı şeklinde sınavın içeriği bunlardan olacak benim kanaatim. Bu nedenle arkadaşlar öğrenciler evet ve sizler daha taze, güncel bilgilerle yaz tatilinde konuları unutmadan sınava girebilme şansı yakalayacaksınız. Ve ayrıca arkadaşlar bu da belli değişimleri, puanların artması ya da azalması yönünde bazı değişimleri de bir, bir, birlikte getirecek. Çünkü yaz dönemi yapılınca arkadaşlar öğrenciler için bazı avantajları da vardı, dezavantajlar da vardı. Çünkü okullar arkadaşlar Haziran ayının ikinci haftasında yaklaşık kapanıyordu ve öğrenciler yaklaşık iki buçuk ay bir ara verip Eylül ayında sınava giriyordu. Yaz döneminde bilgilerinin birçoğunu unutarak sınava giriyordu öğrenciler. Böyle bir dezavantaj ortadan kalkmış olacak. Bununla beraber herkes de arkadaşlar taze bilgilerle sınava girince bu da ne oluyor? Puanların birazcık yükselmesine neden oluyordu arkadaşlar. Bu yönde biraz puanlarda artış olabilir, yani taban puanlarda. Bunlarla ilgili de daha detaylı videolar gelecek arkadaşlar. Ben e, bursluluk sınavını kazanamayan arkadaşlar için bu sene bir plan, program, bir kamp şeklinde bir çalışma yapmayı düşünüyordum kanalımda. Evet, bunu da ne yapacağız? Daha erken bir zamana alacağız arkadaşlar. beşinci sınıftan dokuzuncu sınıfa kadarki arkadaşlarla rehberlik, motivasyon, bilgilendirme, full tekrar videoları, burslulukla alakalı soru çözüm videolarımız gelecek arkadaşlar. Kanalımızı sıkı takip etmeye devam edin. Hepinize başarılar.